Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı aklınızdaki kişi sizi özlemiş mi, pişman mı, adım atmak istiyor mu? Karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? İletişim olacak mı? Size geri dönecek mi? Siz nasıl? Bir bakalım efendim, kartlarımı düzelteyim. Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı zamansız beni takip eden ve edecek olan herkese niyetlidir. Lütfen içinizden bir dilek dileyin ve bakalım. Bütünün ve sizin hayrınıza olsun efendim. Evet arkadaşlar, kartlar diyor ki sensiz kendimi çaresiz, elim kolu bağlı hissediyorum. Mutsuzum, emeklerimize bakıyorum, bir dileğim var diyor. Tekrar seninle olmak istiyorum ve adım atmak istiyorum sana. Umarım sen de benimle aynı fikirdesindir, mesajıma olumlu yanıt verirsin diyor. Seviyormuş. Bakın tekrar başlamak için size güzel bir adımla gelecek. Şanslı bir döneme gireceksiniz. Aile yuva enerjisi var. Uzun süreli birliktelik. Yolunuz yine kesişecek efendim. 6 ila 10 gün içinde diyebilirim. Yolunuz bir, güzel bir kutlamanız var. Sizi çok özlemiş efendim. Aranızda kadersel bir bağ var. Yolunuz muhakkak tekrar kesişecek. Ve umarım bu sefer birbirinizin değerini ve kıymetini bilirsiniz. Ne diyorum? Aşkla kalın efendim. Bu videoyu beğendiyseniz yorumlara aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Karşınıza çıktıysa bu video bilin ki kul kula vesiledir, bir amaç içindir, tesadüf değildir. Kimse kimseyle hiçbir şey doğada, evrende sebepsiz yere karşısına çıkmaz. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Instagram hesabım Siyah Bir Gül. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.